Hepinize selam kaptanlar. Bugün sizlere yeni gelmiş olacak değil de olan, hatta etkinlikte satılan bir gemiyi tanıtacağız. İsmi Pan Spatial Redrum. Bu gemide altın ve bonus, para bonusu var. Altın ve para bonusu. Hızı oldukça etkileyici bir hıza sahip. 36 hızla gidiyor. 3 füze, 2 bomba atar, 4 hava savunması, 4 top ve helikopter var. Yeni gelen İskender füzemiz de hasar olarak 37.000, hızı 500, atış hızı 1, şarjörü bayağı kısa. Menzili güzel, atış saldırı için açılan ateş 1. Çok fazla güzel. Atmaca ondan bir tık daha iyi ama hasarı olarak tabii ki atmaca düşük İskender'den. Sonra topumuz var. Railgun isminde, hasarı 11K. Hızı 2.86. Şarjörü 6.30. Menzili tirate. Evet. İki tane saldırı için açılan ateşten ediyor. Bu da kilitli. Diğeri de launcher. Bu bomba atar. Bomba atarın hasarı 3000. Hızı 4. Şarjörü 3.80. Menzili 13. Saldırı için açılan ateş ise 6 tane atıyor. Gelen torpidoları engelleme açısından olabildiğince güzel. Tabii ki yeni bir helikopterimiz var. Bu helikopter çok farklı. Hava hedeflerine de ateş edebiliyor. Güzel. Rim 200R. Hasarı 1200. Hızı 233.
Atış hızı 5. Şarjörü 2.5. Menzili 2.59 yani menzili 5.20. Saldırı için açılan ateş 3. Hedefe kütlenme süresi 1.40. Bunlar da hava savunma olarak olabildiğince çok güzeller. Videomuza başlamadan like atmayı unutmayalım. Görüşlerinizi de yorumlar kısmına yazalım lütfen. Yeni videolardan haberdar olmak için ise bildirimleri açalım. Evet, bu görmüş olduğunuz kamuflaj da yeni gelen kamuflajlardan. Ben hemen şuraya geçeyim de rakiplere bakalım. İyi, güzel. Rakiplerimiz çok çelimsiz. Online'dayız bu arada. Hello, hello. Botlarla oynamıyorum ha. Fırtına haritası bizi zorlar. Bu havaya göre sıkıyor da havaya sıkacağımız bir şey yok. Ne yazık ki adamlar helikopter çıkarmamış. Allah, çok hızlı gitmişim. Evet, şu füzemizi ilk atalım bakalım. Bu füze çok güzel ya. Çok güzel hasarlar veriyor. Güm 75K direkt. İki tane attığında 75K. Çok iyi hasar veriyorum. Aslında ben uzaklaşıp şey yapabilirim de. Helikopterimiz öldü ya, bir tane daha çıkarabiliyoruz. O yönden güzel. Uçaklar zaten hiçbir şey yapamıyor buna. Hava savunma güzel. Hava savunması efsane bir şey. Şunu öldürelim artık. Ben bir gitti. Sen ha? Seni de öldüreceğim şimdi. Ben uzaklaşıyorum oradan artık. Çok güzel hasar veriyorum ya. Şunu tık tık. Baksana hasara. Lan ne biçim hasar veriyorum. Durun, bana bir saldırmayın gençler, bir durun. Beni salın beni. O da gitti. Beni göremiyorlar artık. Yeni gelen füze çok güzel. 75K hasarı var. Ne yapıyor orada açıkta?
Bir helikopterimizi daha çıkardık da bu ölecek şimdi. Onu da yok ettim lan. Wow. Biri bana nükleer torpido atıyor. Beni bir sal artık. Çok fazla füze atıyorsun da. Gerçekten. Birden beni bir salmadı ya. Helikopterimizi çıkaralım. Saldırın artık takım. Adam nükleer torpido atıyor. Ben çok hızlı bir gemiyim. Sen nereye gidiyorsun? Ha? Sen nereye gidiyorsun? Port Royal. Bot gibisiniz lan aynı. Ben kendim bilirdim bot diye ama. Bir öl artık. Ay selamünaleyküm. <laughs> Sen ne ara? Oğlum mermi bitti mermi. Hiçbir şey kalmadı bende. Bu da gitti. Tamam, sırada şu var da. Güzel. Efsane hasar verdim ha. 2 milyon hasar verdik. Gerçekten bot gibi oynadınız. 2 milyon hasar, vay be. Harikaydı. Ben bundan bir şey anlamadım. Bir sonraki maça geçmem lazım. Evet. Geldik. Karşımızdaki rakipler biraz güçlü gibi. Ne yazdım lan? B yazdım. Yanlış yazdım. Benim şimdi bu gemi hızlı olduğu için çok güzel oynamam lazım. Gemi hızlı ama helikopter hızlı değil. Hemen ölüyor. Bakalım neredesiniz? FPS'im düşmezse. Bu helikopter öldüğü zaman bir tane daha ölü.
Ah. Bir tane daha çıkarabiliyoruz. Ha, şimdi onları gördüm. Şurada Moskova var. Güzel hasar verdim ya. Topu da güzel bunun. Benim yerim güzeldi aslında da. Bir yer değiştireyim. Çok güzel gemi ya. Hem hızlı hem tam istediğim tip şip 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 şip. Helikopterimizden bir tane daha var. Güzel. Topu da güzel vuruyor. Bir salmadınız, tüh, kötü oldu bu. Biraz daha mı yaklaştım onlara ya? Bunlar beni görmüyor çünkü. Ateş etmeniz lazım çocuklar bana. Oğlum botlarla da girmedim lan ben. Online oyuna girdim ha. Online oyundayız ya. Şu chat simgesi varsa online oyundayız. Hiç botlara karşı da oynamadım. Ay yanlış yere top attım. Güm güm güm. Gitti. Oğlum çok yüksek hasar veriyorum ha. Bu da gitti. Moskova var şurada yine. Ben botlara karşı mı girdim ki ya? Yok canım. Bu da kolay oldu ya. Bayağı kolay oldu. 4 kişiyi de öldürdük burada online maçta. Hayret. Online maça girdim oğlum ben. Alo.
Evet arkadaşlar. Gemi gayet güzel. Hem hızlı hem de yüksek hasarlar çıkartabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Hele yeni gelen İskender ile de gerçekten güzel bir şekilde hasarımızı verdik. 75K hasar veriyor iki tane attığı zaman. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.